Selamünaleyküm sevgili dostlar. Kırmızı Gündem takipçilerini Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar diyoruz efendim. Yine bir önceki videomuz olan Diyarbakır'ın şehidi ve Diyarbakır'ın manevi evladı olan Ramazan Hoca üzerine yine konuya devam edeceğiz efendim. <clears throat> Ramazan Hoca inandığı bir felsefesi, inandığı bir davanın, bir misyonun insanıydı. Neydi misyonu ve davası? Allah ve Resulünü anlatmak. Şimdi buraları bir önceki videoda konuştuk. Benim üzerine durmak istediğim şu var. Bütün, bakınız, bütün cemaatler ya da kısmen bazı cemaatler hala Ramazan Hoca'ya karşı bir antipatiyle yanaşıyorlar. Kişi ölmüş ve bu alemden göçmüş gitmiş. Ama hala yani aleyhinde konuşma yapan bazı şahsiyetler var. Kardeşim, ne diyor Kur'an-ı Kerim ve Rabbimiz? Ölülerinizin arkasından konuşmayınız diyor. Şeytan dahi ondan elini ayağını çekmiş. Ve bu kişi Allah'ın ayetleri üzerinden yalan konuşmuyor. Kur'an üzerinden yanlış konuşmuyor. Bazı tarikat konularında, bazı fıkhi konularda farklı düşünceler düşünebilir. Bunun düşünmesi demek, bu kişinin din dışı kaldığını, dinden dışladığını söylerseniz yanlış yaparsınız. Bakın, Attı Ramazan kardeşin hayatını incelediğinize bakınız. Asır Saadet döneminde sahabe efendilerimiz ne yapıyordu? Tebliğe 40. Müslümanın katılımından sonra başlıyordular. Kimdi 40. Müslüman? Hazreti Ömer Efendimiz'di ve ondan sonra bir güç sağlandı. O güçle beraber ne yaptılar? Kabe'de tebliğe başladılar. Şimdi Ramazan Hoca söylem ve ifadelerinde noksanları olabilir.
Metot olarak farklı bir metodu olabilir. Ama bu hadiseden şunu anlıyoruz. Biz asrın alimi Seyda Bediüzzaman ne diyor? Zaman, bakınız, zaman cemaat zamanı diyor. Bir kişi kendi başına ne kadar allame de olsa, alim de olsa, fert olduğundan dolayı ne oluyor? Gücü zayıf kalıyor. Söylemleri söylediğinle kalıyor. Ama ne oluyor? Bakın. Bediüzzaman Hazretleri ne diyor? Bir olaya diyor, bir kişi bir gözden baktığında tek yönlü hükümler verebilir. Ama cemaatle beraber o cemaatin şahsi manevisiyle hareket ettiğinde o olay hakkında çok çok farklı pencerelerden bakışlar meydana gelir. İşte Ramazan kardeşimizin söylem ve hareketleri yanlış değildi. Yani söylemlerinde noksanlıkları vardı ama niyeti halisaneydi. Ama ferdi ferit olduğu için o söylemler ne oldu? Kendisine sıkıntı getirdi. Niçin? Bakınız. Ramazan kardeşimiz gerçekten layıklar bir koldan hücum etti. Kemalistler bir taraftan hücum etti. Ve tarikatlar hücum etti. Şuradan hücum oldu, buradan hücum oldu. Ne oldu? Ramazan kardeşimize sahip çıkılması gerekeceği yerde onun üzerinden prim yapmaya kalkan bazı kişiler ortaya çıktı. Yani Ramazan kardeşi tenkit etmekle belki söylemlerini, yani onu eleştirenlerin söylemleri de doğru olabilirdi. Ama üslup çok önemliydi. Hedef göstermenin bir anlamı yoktu yani. Evet. Ve bakınız, Ramazan kardeşimiz Kur'an ve sünnete tabiydi yani. Bazı söylemleri tehlikeli olabilir. Onun hesabını Rabbine o verecekti. Ve Ramazan kardeşimin söylemlerinden dolayı da o söylemlere tabi olanlar da yoktu yani fazla.
Dinleniyordu. Seviyordu insanlar onu. Niçin? Bir derviş variydi. Bir Yunus misaliydi. Bir hırka, bir lokma misaliydi. İnandığı, doğru bildiğini anlatıyordu Ulu Cami'de. O, Ulu Cami'nin gülüydü bence. Hem gülüydü, hem bülbülüydü Ramazan kardeşim. Onun için diyoruz ki, ne olursunuz, olan olmuş, bu alemden göçmüş gitmiş bu kardeşim. Yani hiç mi bir güzel tarafını göremiyorsunuz? Bediüzzaman ne diyor? Güzel gören, güzel düşünür, güzel düşünen hayatından lezzet alır diyor. Evet. Ne diyor? Güzel gören, güzel düşünür, güzel düşünen hayatından lezzet alır diyor. Biz bu kardeşimizin iyi yönlerini hatırlayalım. Değil mi ki secde halinde bu insanı öldürdüler? Demek ki Ramazan kardeşimizin söylemlerinden birileri rahatsız oldu efendim. Evet. Benim çok yakın, samimi olduğum bir gazeteci kardeşim var. Tespiti yerinde ve doğru. Dedi ki, şöyle diyordu, Kemalist sistemle, laik sistemden her kim ki mücadele veriyorsa onun karşısında, o mücadelenin sonucunda onu rahat bırakmazlar diyordu. Evet, el hak doğrudur. Onun için ne diyoruz? Yapacağımız şu var. Bizim yapacağımız. Ramazan kardeşimize dua edelim. Rabbim öbür alemde ona Peygamber Efendimiz'e komşu olmayı nasip etsin. Bakınız. Her kim ki sistemle kavgalıysa bir şekilde sistemle kavga edenleri harcıyorlar efendim. Evet. Bakınız. İskilipli Atıf Hoca, Erbilli Esad Efendi ve Şeyh Said ve Bediüzzaman, bunlar bu sistemin adamlarının karşısında dik duruş sergilemiş ve mücadele vermişler. Ama ne olmuş? Bediüzzaman Hazretleri onların anladığı şekilde en direkt şekilde mücadele vermiş. Diğerleri de vermişler. Ama onlar kendilerine münasır bir şekilde Kemalist sistemle laik sistem karşısında bir mücadele verdiler ve onlar zahirde bir acı çektiler, ızdırap çektiler ama Rabbim onlara ahiretlerine çok güzel ödül verecektir inşallah Rabbim. Şimdi asas bize şöyle bir şey var. Bu ülkenin müsbet anlamda dini vakıflar ve dernekler, sivil toplum örgütleri var. Bakınız, Ramazan kardeşimizin olayından bir hafta önce Sinop'ta bir baskın düzenlendi ve orada bir kişi Hakk'ın rahmetine kavuştu bir kardeşimiz. Türk olan bir kardeşimiz. Cumhurbaşkanından, bakanından, milletvekilinden, gazetecisinden, şunundan, bundan hepsi bu olayla ilgili tepki gösterdiler. Doğrudur. Tepki gösterdiler. Ama bakıyorum bu ülkenin özbeöz evladı ve kamuoyunun tanıdığı, bildiği filozof Ramazan kardeşimiz için ne sivil toplum örgütlerinden, ne siyasetçisinden, ne cumhurbaşkanından, ne şundan ne bundan Ramazan kardeşimizle ilgili bir taziye göremedik. Yani Sinop'a yapılan hadiseden dolayı herkes tepki gösterdiği gibi niye burada göstermiyorsunuz? Çünkü sistemin çarklarına dokunduğu için sahip çıkılmadı bu kardeşime. İşte o gazeteci kardeşim diyordu ki, abi diyordu, her kim ki diyordu, Kemalist sistemin karşısına çıkar mücadele ederse, öyle veya böyle bir şekilde bu insanları kaybediyorlar derdi. Bakınız, Ramazan kardeşimizin olayının arkasında o görüntüdeki kişinin zahirde yapan odur. Ama onun biraz daha perdenin arkasına geçilmesini lazım. Ama ne var ki o perdenin arka tarafına geçmeyecekler. Dikkat ediniz, hep bu tür olaylar, bakın bu tür olaylar ya madde bağımlısı ya işte sabıkalı, bu tür insanlara bu işleri yaptırıyorlar.
Ama madalyonun arka tarafındaki kimlikleri ve kişileri ortaya çıkartmıyorlar. Ve bu olayın arka tarafında şunu da bekleyebiliriz. Bu bir yerlere mesajdır bu. Yani sistemin adamlarının bu sistemin ayakta kalabilmesi için yani Ramazan kardeşimizin üzerinden bir yerlere, yani cemaatlara, tarikatlara bir mesajdır. Korkarım ki ileride daha çok farklı boyutlarda böyle yine cemaatlerin içerisinde bazı hadiseler olabilir diyoruz yani. Onun için buradan şunu söylüyoruz. Ey ehli tarikatçı kardeşlerimiz, cemaatçi kardeşlerimiz, bırakınız şu ihtilaflı meseleleri, bırakınız aranızdaki tartışmaları. İşte bizim birbirimizle kavga etmemizden laikler ve Kemalistler bunu malzeme yapıyorlar. Bizi birbirimize düşürüyorlar. Dikkat ediniz. Çağlayan Adliyesi'nin önünde de sol gruplar ne oldu? Orada baskın yaptılar ve oradaki görevli kardeşlerimiz ikisini de işini bitirdiler. Ve orada bir hanım kardeşimiz de Hakk'ın rahmetine kavuştu. Onun da ailesine başsağlığı diliyoruz. Akşam çocuklarını gördüm haberlerde. Çok üzüldüm. Ağlıyor, kıvranıyordular. Allah rahmet eylesin. Şimdi bakınız. Türkiye'yi karıştırmakla vazifeli vakıflar ve sivil toplum örgütleri var. Bu sivil toplum örgütleri bir kısmı sağ kesimde görünür, bir kısmı sol kesimde görünür ama ikisini de karşı karşıya getiren görünmeyen madalyonun arkasındaki güçler vardır. Bunlar düğmeye basarlar, yeri geldiğinde Kemalistleri kullanırlar, yeri geldiğinde tarikatçıları kullanırlar, yeri geldiğinde cemaatleri kullanırlar. Çünkü bu sistem her yerde, her yerde ahtapot gibi kolları vardır. Ve yeri geldiğinde düğmeye basarlar, Oyunu tezgah kurarlar, oyunu devreye sokarlar. İşte 28 Şubat'ta Fadime Şahin olayı, Müslüm Gündüz olayı, Ali Kalkancı olayları. Bakınız, geriye doğru baktığımızda yani ülkeyi kaosla ayakta tutmakla vazifeli her iki tarafta vazifelendirilmiş ajanlar ve misyonerler var efendim. Evet. Onun için diyoruz ki ey ehli tarikat ve cemaatler, geliniz, birbirinizden kavga etmeyiniz. Ramazan kardeşimiz şu cemaattan değil bu cemaat. Bırakınız şu cemaat meselesini. Bırakınız bu tarikat meselesini. Söylemlere bakınız. Ramazan kardeşimizin kendisini eleştireceğinize, Ramazan kardeşimizin noksan söylediği şeylerin doğrularını söyleyin. İsim üzerinden hareket etmeyiniz kardeşim. O bir lokma bir hırka misali Ulu Cami'nin havlusunda hayatını geçirmiş ve oradan İstanbul'a gelmiş ve İstanbul'da Allah'ın rahmetine kavuşmuş. Diyoruz ki Ramazan kardeşimizi değil, orada öldürülen bir Müslüman kardeş olarak bakınız. Bizim işimiz gönüller yapmak diyor Yunus. Bizim husumete vaktimiz yok diyor. Biz muhabbet fedaileriyiz diyor Bediüzzaman. Ne diyor Yunus? Biz kavga etmeye değil, gönüller yapmaya geldik diyor Yunus. Öyle demiyor mu? Hacı Bektaş Veli ne diyor? Gelin canlar bir olalım, diri olalım diyor. Ama ne yapıyor laikler ve Kemalistler? Cemaatleri devamlı karşı karşıya kutuplaştırıyorlar. Şu cemaat, bu cemaat. Cemaatler olmalı ama birbirinden uğraşmamalı. Herkes kendi bulvarındaki hizmetlerini yapsınlar efendim. Evet. Mesela bir Cübbeli Ahmet'in Ramazan kardeşimizle ilgili bir beyanı yok. Niye yok kardeşim? Bu kardeşimiz artılarıyla eksileriyle beraber kendine göre bir hizmet yapmış. Niçin bir beyanınız yok? Mesela diğer cemaatler bir sürü sivil toplum örgütleri var, vakıfları var, dernekleri var. Niye Ramazan kardeşimizle ilgili bir taziye mesajları yok? Ama hücuma gelince Ya bırakınız. Bu insan ölmüş ve gitmiş ve en büyük ödülle gitmiş bana göre sorarsanız. Çünkü niçin? Seccadesinin üzerinde namaz kılarken öldürülmüş ya. Onun için yine söylüyorum, Türkiye'yi çok büyük problemler bekliyor. Türkiye'yi kaosla götürmek isteyen zihniyet var. Çünkü yarasa biliyorsunuz kanla beslenir. İşte bu sistemin de ayakta kalması için ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Bu sistemin ayakta kalması için devamlı kaos, kavga, kaos, kavga, bu şekilde kendilerini besliyorlar efendim. Bir gün bakınız, bu ülkenin gerçek sahipleri, gerçek vatan evlatları, bu ülkeyi toparlayıcı, birleştirici insanlar öne çıkacaktırlar. Diyoruz ki bu ülkenin insanlarını basamak yapmayınız. Bu ülkenin insanların manevi değerlerini kullanmayınız. Bu ülkenin insanlarını aptal yerine koymayınız. Ümmi insanların ferasetinden korkunuz. Müslümanların ferasetinden korkunuz. Ama şunu söylüyorum, bugün medyada bir sürü konuşan insanlar var. Konuşan insanlar var. Hala Ramazan kardeşimize hücum üzerinden gidiyor. Kardeşim, bırakınız. Artı ve eksilerinle beraber o insan bu alemden göçmüş. Biz ne yapabiliyoruz? İttihat-ı İslam'ı nasıl sağlayabiliriz? Kuvveti ve kardeşliği nasıl sağlayabiliriz? Bize bu hadise şunu bir kere daha gösterdi ki, kişilerin ferdi ferit hareketleri hem kendilerine zarar veriyor, hem dine zarar veriyor, hem cemaatlere zarar veriyor. Ama cemaatler aklı selim olmalı, aklı selim olmalı, birbirleriyle kavga etmemeli diyor. Çünkü niçin? Biz kavga ettikçe yapmamız gereken hizmetlerimizi yapamıyoruz. Yapmamız gereken hizmetlerimiz nedir? Emri bil maruf. Evet. Yani Allah ve Resulünü anlatmak. İnsanların imanının kurtulmasına vesile olmak. Dindar insanların sayısını çoğaltmak.
Onun için Ramazan kardeşimizin bu olayından şunu da kere de anladık ki merhum, rahmetli Şeyh Kutub'un bir lafı vardır, bakınız konuyu oradan bitireceğim. Biliyorsunuz Bediüzzaman Hazretleri ile Seyyid Kutup aynı dönemin insanlarıdırlar. Şeyh Kutup şöyle diyor. Bediüzzaman diyor dört duvar arasında diyor konuşurken biz diyor insanları, binlerce insanı meydanlara döküyoruz diyordu. Evet, doğru söylüyor. Binlerce insanları meydanlara döküyordular. İşte Arap Baharı'nda gördük. Binlerce insanı meydanlara döken felsefenin akıbeti ne oldu? Hüsran oldu. Ve Şeyh Kutup cezaevine düştüğü vakit vurucu kelimeyi orada söylüyor. Diyor ki model, bak altını çiziyorum, bu ifade Şeyh Kutup'un ifadesidir. Diyor ki model Bediüzzaman modeliymiş diyor. Biz diyor yanlış yaptık diyor. Çünkü Bediüzzaman Allah ve Resulü'nün modelini uyguluyordu. Cemal Kutay ne diyordu Bediüzzaman için? Tarihçi Cemal Kutay aynı zamanda bir Kemalist olmasına rağmen ama hakkını veriyordu. Ne diyordu? Diyordu ki Said-i Nursi asıl saadet Müslümanıdır diyordu. Bakınız. Yani Allah ve Resulü'nün yolun, onun modelini baz almıştı. Ne yapıyordu? Birebir tebliğ yapıyordu. Yani insanları sokağa dökmüyordu. Eylem yaptırmıyordu. O zamanki şartlarda size yaptıramaz mıydı? Ama yaptıranları görüyordu işte. Şeyh Said'in olaylarında binlerce insanın ölümüne sebep oldular. Yanlış mı yapıyordu Şeyh Said? Yanlış değildi. Ama uygulama yanlıştı. Bir kıyam yapmıştı Şeyh Said. Neyin kıyamını yapmıştı? Hilafet makamının kaldırılmasından dolayı bir mücadeleye girmişti. Ama silahlı mücadele yanlıştı. Evet. Ama Seyda Bediüzzaman o modeli öyle değil. Ne yapıyordu? İnsanların kalbine ve aklına hitap ederek iman kalelerinin güçlenmesine vesile oluyordu. İşte bakınız, bugün Bediüzzaman Hazretleri modeli Dünyaya mal olmuş. 70 tane dünya diline dönmüş eserleri. Onun için zaman, zaman hizmet modeli Seyda Bediüzzaman Hazretleri'nin hizmet modelini herkese tavsiye ediyoruz efendim. Onun için yine de burada söylüyoruz. Lütfen Ramazan kardeşimizin güzel yönlerini konuşalım. Artıları ve eksileriyle beraber ahirete göçtü. Orada Rabbimizle beraberdir. Ne diyoruz? Bizim diyor husumete vaktimiz yok. Biz muhabbet fedaileriyiz. Biz birbirimizin güzel yönlerini görelim. Bizim kavga etmemizden, bizim birbirimize düşmemizden Kemalistler ve laiklerin ekmeğine yağ sürmüş oluruz. Biz onlara da tebliğ etmek zorundayız. Bilmiyorlar çünkü. Bildiklerini zannediyorlar. Aslında bilmiyorlar efendim. Bizim onlarla kavga etmeye vaktimiz yok. Bizim onlara tebliğ etme mükellefiyetimiz var. Kabul eder veya etmezler. Ama biz tebliğ edeceğiz. Takdiri Allah'a bırakacağız diyorum. Ve buradan tüm dostlarımızı sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ve YouTube sayfamıza tüm dostlarımızı desteklerini bekliyoruz. Kırmızı Gündem Miraç Baloğlu diye girerseniz sayfamızı görüyorsunuz efendim. İyi günler ve görüşmek üzere diyoruz efendim.